Ve gerçekten Büyükşehir Belediye Başkanı meclis toplantısında bir daha bu konu hiç açılmamak üzere kapanıyor diye meclis tutanaklarında da var. Dolayısıyla ben herkesin burada özellikle Büyükşehir Belediye Başkanı'nın sözünün eri olmasını ve sözünün yerine getirmesini istiyorum. Kayapa bunun için uygun bir yer değil. Yani 800 metre rakımda çöp depolama dünyanın hiçbir yerinde yok. Bu bölge belki hazineye ait diye daha ucuz, daha verimli, daha kolay elde edilebilir düşüncesiyle yapılmış ve sanıyorum ÇED raporunun da 6 ay gibi bir süresi var. Bunu oldu bittiye getirmeye çalışıyorlar şimdi. Bunun için elimizden gelen her türlü eylemi, her türlü mücadeleyi burada sizlerle beraber vereceğiz. Biz burada Nilüfer'de ve Kayapa'da, Kuruçeşme'de bir çöplük istemiyoruz. Burası bir vadi, su vadisi ve toplama vadisi. Burada Kayapa Göleti var, Hasan Ağa Göleti var. Burada bir baraj yapılsa belki Bursa'nın su ihtiyacının büyük bir kısmının giderilebileceği bir havza. Bunun yanında ben başka bir konuya da dikkatinizi çekmek istiyorum. Bakın, Kayapalıların en çok sıkıntı çektiği konu nedir? Burada ulaşım. Öyle değil mi? Taş ocakları, maden ocaklarından gelen araçların, tırların her gün bu alanı kullanmasından şikayet ediyoruz. Şimdi bakın, benim sadece Nilüfer'de Hamitler Çöplüğü'ne giden 250 tane aracım var. Sadece Nilüfer, Mudanya, Mustafa Kemal Paşa, Karacabey ve Dağ yöresinden gelecek olan çöplerin hepsi burada toplanacak. Düşünebiliyor musunuz kaç tane araç tekrardan bu trafiğe katılacak? Yok yol yapacağız diyorlar. Biz o yolların yapılacağı sözünü şehir hastanesi yapılırken de duyduk. Daha hala şehir hastanesine Bursa'dan ulaşım yapılamadı. Dolayısıyla arkadaşlar bu tür şeylere de kanmamak gerekiyor. Dolayısıyla mücadeleye lütfen hepiniz birden katılın. Burada çöplük istemiyoruz arkadaşlar.